Merhabalar. Çoğu kadın ilişki iyiyken sadık ve feminendir. Bugün hangi koşullarda bunun bozulduğunu biraz size anlatmaya çalışacağım. Bir kere önemli olan kötü günlerde ne yaptıklarıdır. Ufak bir tartışmada ya da küslükte bile başkasına koşacak, acısını kontrol edemeyen kadınları lütfen baştan eleyin. Çünkü ilişki materyali taşımıyorlar demektir. Her kadın bunu yapma potansiyeline sahip olsa da tabii ki seviyeleri farklıdır. Her kadının dürtü duygu seviyesi ya da bununla nasıl başa çıktığı da tahmin edeceğiniz üzere farklıdır. Mesele bununla çok kolay şekilde başa çıkamayan, hemen kendini dağıtan kadınlardır diyebiliriz. Eğer böyle bir kadınla birlikteyseniz ufak bir ayrılıkta, küslükte ya da işte aranız bozulduğunda duyacağınız şeyler şunlar olabilir. Kötü hissettim o yüzden yaptım, sorumlusu sensin. Senin de beni aldatacağını düşündüm, o yüzden yaptım, sorumlusu sensin. Artık değil mi? Oha artık. Rüyamda sana kızdım, sorumlusu sensin, o yüzden yaptım. Psikolojik rahatsızlığım var, ben bipolarım, borderline'ım, şöyleyim böyleyim, narsistim, işte şöyle psikolojim bozuk, o yüzden yaptım. Sorumlusu sensin. Çok alkol aldım, aslında kendimde değildim, çok ağladım, Özlem Tekin şarkısı gibi. O yüzden yaptım, sorumlusu sensin. Arkadaşım Nuri Gül, o adam zaten yaramaz dedi ya da ne bileyim işte akrabalarımdan biri, o adam yaramaz dedi, o yüzden yaptım. Ya bunlar tipik kaçış mekanizmalarıdır ve tabii ki sorumsuzluk örnekleridir. Dikkat edin, hiçbirinde suçu üstlenmiyor. Hep aynı bahanelerle sizden aslında bir şekilde intikam alıyor. Bunu erkekler de yapar ama onların dış mekanizmaları çok daha farklı. Örneğin işe kendini bırakabilir, ağırlığa kendini bırakabilir, verebilir, neyse işte. Duygusuz belki tek gecelik ilişki yaşayabilir. Farklı dış kaynaklara yönelir özetle. Ve genellikle kaçış mekanizması görmezden gelmektir. Görmezden gelerek erkek bir şeylerle başa çıkar. Yani çoğu erkeğin en azından mekanizması bu şekildedir. Özetle böyle zamanlarda kadınları zorlamak en iyisidir arkadaşlar. Birazcık zorlayacaksınız. Kötü günlerde ne yaptığını gözlemlemektir. Özellikle kadınların genel mekanizmasına stresle başa çıkma yetenekleri daha düşük olduğu için gerçek yüzleri ancak böyle zamanlarda çıkar. Buna da geçmişi kolay unutma mekanizmaları eşlik eder. Her kadının tepkisi farklıdır. Ama güçsüz ve karaktersiz kadınlar genellikle o an kendilerini iyi hissetmek için basite kaçacaktır. İşte bu kadınları anlamanız gerekiyor. Böylece senelerinizi çöpe atmamış ve çok daha kolay şekilde ilişkiden kurtulmuş olursunuz. Ve maalesef her ne kadar her kadın böyle değil desek de günümüzde çoğu kadın da biraz buna dönüştü. Çünkü işte sosyal medya etkisi, kadınların kendini çok değerli zannetmesi, narsist anneler ve tabii ki erkeklerde bulunan maskülenite eksikliği falan derken maalesef çoğu kadın diyelim bundan etkilenmiş durumda. Ve tepkileri çevresel nedenlerle stereotipleşmeye başladı. Gün sonunda da senin yüzünden deyip işin içinden sıyrılabiliyorlar. Örneğin Herb Goldberg bakın seneler önce bunu analiz etmiş. Seneler seneler önce analiz etmiş. Ve şöyle der. Yanında kendim gibi olamadım. Çok baskılanmış hissettim. Bu yüzden ilişkiyi bitiriyorum. Çoğu kadının buna benzer tepkilerle ilişkiyi bitirdiğinden bahsetmiş. Tam olarak durum bu. Bunu danışanlarımdan da çok görüyorum. Bakın onca sene geçti bu analizin üzerine. Kendisi aslında birazcık psikanalitik teoriden gelir bu psikoloğun.
Ve hala benzerlerini duyuyoruz. Demek ki insan doğası ya da kadın düşünce paterni çok da değişmiyor. Değil mi? Hani bırakın evrimi bilmem ne, avcı toplayıcı dönemi falan filan, bakın hiç açmadım şu anda. Değil mi? Bunun temel nedeni de aslında kadının size karşı arzusunun bitmesi. Kendi bireyselleşmesini size danışmadan yapmak istiyor. Çünkü artık size karşı bağı kalmamış. Yani özgürleşmek istiyor artık kadın bu aşamada. Bu yüzden de böyle davranıyor. O karmaşada iyi hissetmek için de barışma ihtimaliniz olsa da bu şekilde hareket edebiliyorlar. Tabi burada şu da var. Aslında hiçbirini size özel de yapmıyor. Esas vurucu nokta şu. Baştan beri böyleydi zaten. Baştan beri aynıydı. Stresle başa çıkma mekanizması buna benzerdi. Fakat siz yeni keşfettiniz. Gelecekte de bir başkası bunu yaşayacak. Yani olay örgüsü çok da değişmeyecek. Çünkü karakter, özellikle kişilerin mizacı çok değişmiyor. En fazla belli özellikleri törpülenebiliyor. Ama kişi farkında olursa, hani içgörü sahibi olmak diyoruz hep. İçgörü sahibi olursa törpüleniyor. Zaten kendini geliştiremeyen ve içgörü konusunda zayıf olan, daha dürtüsel davranan böyle kadınlarla olmayın diyoruz. Neyse, özetle şanslısınız ki fark ettiniz diyelim. Böyle kadınların ne hissettiği önemli. Bunları nasıl regüle ettikleri önemli. Kendince kendi bireyselleşti, soyutlaştı, iyi hissediyor. Aynı zamanda da size ders verdi. Bu onun için çok büyük bir başarı. Çoğu kadın burada ama şunu atlıyor. Bir erkeğin affedemeyeceği en önemli durum ya da olay diyelim aldatılmaktır. Oysa ki çoğu kadın bunu görmezden gelir ve kendince iyi hisseder. Çünkü kadın zihni orada şöyle çalışıyor aslında. Ben aldattığım zaman ya da şöyle diyelim, o beni aldattığı zaman evet kötü hissederim ama inanılmaz böyle bir krize girmem. O zaman ben aldattığım zaman da o çok kötü hissetmez. Çünkü kişi kendinden bilirmiş böyle şeyleri, biliyorsunuz. Değil mi? Bu yüzden kadın doğası böyle düşündüğü için sizi aldattığı zaman size çok da büyük bir zarar vermeyeceğini, sadece ders vereceğini düşünebilir. Ama bu işte erkek davranışını, erkek paternini bilmemekten kaynaklanıyor, değil mi? Erkeğin en hassas olduğu konu aldatılmak. Kendi çocuğuna sahip olup olamayacağını ya da sizden sahip olup olamayacağını bilmek. Evet, bunu anlamanın çeşitli metotları var ama erkeğin de hani böyle limbik sisteminde, o arka beyinde, hani bilinç altında diyelim, bu yatıyor, bu korku yatıyor hala. Bu yani değişebilen bir şey değil. Nasıl yükseklikten korkuyorsak erkekte de bu korku devam ediyor. Peki erkeğin davranışı bu durumda ne olmalı? Onu da çok kısa konuşalım. Maalesef böyle durumlarda çoğu erkek kontrolü kaybediyor. Yani en başta evet kabul edemiyor, sinirleniyor, oraya buraya dağıtıyor falan filan, tipik dışsal tepkiler veriyor değil mi? Reaksiyonel davranıyor. Bu çok bilindik bir mekanizmadır. Ama ardından bağımlı olduğu kadına karşı kıskançlık ve korumacılık hisleriyle rekabete girmeye başlıyor. Ne olursa olsun kadını kazanmaya çalışıyor falan böyle. Temel nedeni de böyle kadınların genellikle baştan aşırı boğucu davranmasıdır. Yani beni çok sevdiğini söylerdi, bensiz nefes alamazdı, şöyle aşıktı, böyle aşıktı, yanımda uyurdu kalkamazdı falan filan gibi şeyler duyuyorum. Ve bunları genellikle 1-2 ay içerisinde söylüyor böyle kadınlar. Hani öyle seneler sonra falan söylemiyor. Tam tersi seneler sonra işte bu gibi durumlar oluşuyor. Yani böyle kadınların Temel dinamiğinde en başta aşırı bağlılık ya da aşırı bağımlılık yatar. Çünkü sizi aşırı derecede mükemmelleştirirler. Yani seni böyle şey gibi görür, böyle tanrı falan gibi görür. Aslında sen de bir insansın, doğru mu? Senin de hataların var falan filan ama kadın böyle davranmaz. Çünkü kendisinde olan bir eksiklik var zaten. Bu yüzden karşı tarafı mükemmel olarak değerlendirmeye çok açıktır. Bu tarz sorunlu kadınlar diyelim. Oysa ki unutmayın, aşk, sevgi her neyse artık işte ilişki diyelim, olgunlaşması gereken bir süreç değil mi? Fakat çoğu erkekte de şöyle problem var. Yani hayatında böyle bir ilgi görmemiş. Zaten kadınlara zar zor ulaşıyor değil mi? Ortalama erkekler için bahsediyorum. Ne oluyor tabii? Böyle bir kadınla karşılaştığı zaman bunun gerçek olmasını diliyor. Çünkü adam hayatında böyle bir ilgi görmemiş. Annesinden bile almamış böyle bir ilgi. Ne oluyor ondan sonra? Doğal olarak otomatik olarak böyle bir ilgiyi gördüğü zaman size bağımlı hale geliyor. Ve sonuçları şöyle düşünüyor. O kadın farklı. Baştan bana böyle davrandı. O zaman ben de ona gerekli ilgiyi vermeliyim. Belki de gerekli ilgiyi vermedim. Böyle düşünmeye başlıyor. Ve bu anlaşmayı, yani kadının ona olan sevgisini, ona duyduğu sevgiyi diyelim, tekrardan kadına hatırlatmaya çalışıyor. Bak eskiden sen bana böyle bağlıydın, böyle bağımlıydın, böyle seviyordun beni, böyle arzu duyuyordun falan filan. Oysa şu gerçeği bilmiyor. Böyle kadınları geçtim. Çoğu kadın için söyledikleri şimdiki zamanda geçerli. Geçmiş yok. O an evet öyle hissediyor. Doğru, yalan söylemiyor. Ama o an için geçerli. Artık o niteliğini kaybetti. Artık öyle hissetmiyor. Böyle düşünmek lazım. Ve maalesef bu düşünce, bu duygu erkekliğin en dibi. Çok feminen bir düşünce tarzı aynı zamanda. Yapması gereken ceketini alıp gitmek, değil mi? Ama ne oluyor? Nasıl kazanırım diye düşünüyor. Çünkü manipüle olmuş artık. Kadın ona suçluluk mekanizmasını kanıksatmış, aşılamış. Değil mi? Adam artık şöyle düşünüyor. Evet ben suçluyum. O zaman bunu nasıl telafi ederim? Ve böyle düşündüğünüz anda işte kaybetmeye başlıyorsunuz arkadaşlar. O ilgisiz davranmıştır, aşırı kontrol etmiştir. Sonuçta da kadın nefes almak için aldatmıştır şeklinde düşünmeye başlıyor adam. En başta bunu kaldıramasa da zaman geçtikçe, yani bu olaylar ilk olduğu zaman en başta belki adam bunu kaldıramamış olabilir. Ama zaman geçtikçe erkek kötü hissetmeye başlıyor, değil mi? Çünkü kaybettiği bir şeyi, kaybettiği yani böyle kıskandığı, sahiplendiği, erkeklerde bir sahiplenme arzusu var biliyorsunuz. Bunu tekrardan hissediyor. Diyor ki ya bu kadın aslında bana ait falan, böyle hissetmeye başlıyor. Ve bu yüzden de geri dönüşü deniyor ve kendini rezil ediyor. Dediğim gibi erkekliğin dibi arkadaşlar bu. Kadın da bu erkeğin zavallı tavırlarını gördükçe iyice soğumaya başlıyor. Unutmayın, hiçbir kadın hipergamik olarak kendi seviyesi altındaki erkeğe çekilmez. Siz bu şekilde davrandığınızda gösterdiğiniz her güçsüz tavır gün sonunda kadını sizden daha da soğutur ve kadının size aldatma ya da kötü davranma nedenlerini pekiştirir. Kendini haklı bulmasına neden olur ki zaten burada neden arıyor kadın? Sizi aldatan, sizden ayrılan kadın neden arar? O kadına yardım etmiş oluyorsunuz. Sonuçta da kadının oyunu kazanmış oluyor. Gördün mü diyor, ben haklıymışım. Değil mi? Ahmet böyle bir adammış falan diyor.
Sonuçta en başta duyduğu çekim ve suçluluğu tamamen arkasında bırakıyor ve ilişki sonsuza kadar bitiyor arkadaşlar. Genel dinamik sorunlu kadınlarla genel dinamik bu şekilde olur. Bu yüzden mutlaka bir kadını stres altında bırakarak zorlayın ve size nasıl davrandığını kontrol edin derim. Ama bunu da çok abartmadan yapın derim. Evet, kendinize iyi bakın. Bu yayınlık da bu kadardı.